Evet, herkese merhaba. Engelsiz Matematik Eğitim Platformu'nda E K P S S lisans, ortaöğretim ve ön lisans e, iki bin yirmi iki sınavına yönelik matematik derslerimizde bugünkü konumuz bölme ve bölünebilme. E, bölme ve bölünebilme ile ilgili neler işleyeceğiz? Hangi başlıklar altında? Önce bölme işlemini tanıyacağız. Harf, harflerle ifade edilen sayılar arasında bölme yapacağız. Bölme algoritmasını öğreneceğiz. Bölmede bölen ve kalan arasındaki ilişkiyi kavrayacağız. Daha sonraki kısım biliyoruz ki bölünebilme e, kuralları diyeceğiz. Bölünebilme kurallarını da kardeş gruplara ayırarak anlatacağız. Ve öncesinde öğrendiğimiz faktöriyeli de e, burada bölünebilme kurallarının içerisinde anlatacağız. Evet, başlayalım bakalım. Aslında bildiğimiz bölme işlemini burada daha detaylandıracağız. Bölme işlemini nasıl yapıyoruz? Bu da çok önemli. Ee, öncelikle bölme işleminde e, kavramları öğrenelim. Nasıl yani? Örneğin iki yüz elli sekiz sayısını dokuza böldüğümüzde ya da daha küçük bir sayı alalım ki kavramımız daha kolay olsun. Örneğin on iki sayısını beşe böldüğümüzde on ikinin içerisinde beş iki kere vardır. beş kere iki on, on ikiden on çıktığında kalan ikidir. Şimdi biz burada on iki hangi e, kavramı taşıyor? E, on ikiyi beşe böldük, beş hangi kavram? E, burada iki defa var dedik. Bunlar bölme işleminin hangi elemanları? Şimdi bölme işleminin dört tane elemanı vardır. Bu dört eleman üzerinden bazı özellikleri de söyleyeceğiz. Nedir? on iki bölünendir. beş bölendir. iki bölümdür. Kalan dediğimiz iki, o da kalandır. Yani dört tane elemanı var. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Tamam. Biraz bölme antrenmanı yapalım ve sizlerden de ricam bölme işlemi nasıl yapıyorsunuz? Ee, kolay, yani yaptığınız ya da kendinizce oluşturduğunuz kolaylıklar var mı? Onları da sizlerden e, çözmenizi isteyeceğim.
Hı hı. Tabii ki.
Örneğin üç bin yedi yüz on sekiz sayısını on beşe bölelim. Bölüm ve kalanı ifade edelim.
Gözlerim büyüdü şu anda çok. üç bin yedi yüz on sekiz.
Evet, on beşe bölüyoruz.
Ee, tamam.
Nasıl başlıyoruz bölme işlemine?
Ben önce yani üçün içinde on beş olmadığı için otuz birin içerisinde on beş iki kere var diyorum.
otuz yedi.
üç bin yedi yüz. Ha pardon. otuz yedinin içerisinde on beş iki kere var.
Hı hı.
Ee, yedi aşağıya iniyor.
Hı hı.
Ee, üç bin yedi yüz on sekiz.
Hı hı.
yedi aşağıya indi. Ee, o on sekizin biri yanına geldi. yedinin yanına geldi.
Hı hı.
yetmiş bir oldu burası.
Hı hı.
Ee, yetmiş birin içerisinde on beş dört kere var.
Hı hı.
Ee, yetmiş birden altmış çıkıyor. Orada on bir kalıyor.
Hı hı.
on birin içerisinde on beş yok. Ee, yanına sekizi getiriyorum. üç bin yedi yüz on sekizin sekizi kalmıştı burada.
Hı hı. Hı hı.
yüz on sekizin içerisinde doksan, yüz beş e, kaç kere var hocam ya? yedi kere var galiba.
Evet, yedi kere var. yüz on sekizden yüz beşi çıkarttığımızda
E, on, yüz on sekizden on üç kalıyor.
yüz on üç kalıyor.
Aynen.
Şimdi burada bölme işlemi yaparken siz ilk e, çocukluk döneminden itibaren eğitim hayatınızda küp taşla mı öğrendiniz, abaküsle mi?
on üç. Evet, küp taşla öğrendim.
Küp taşla öğrendiniz. Şimdi küp taşla öğrendiğiniz için hani e, küp taşı tarif etmek gerekirse dikdörtgen şeklinde aslında bir e, görenlerin kullandığı kareli deftere benzer ama e, küp şeklinde çukurları vardır. Küplerin rahat e, giriş çıkış yapabilmesi için. Şimdi bu noktada eğer küp taşı kullanıyorsanız e, görenlerin yaptığı bölme işlemi çok daha rahat e, uygulayabiliyorsunuz. Mesela sizde onu hissettim.
Hı hı. Doğru.
Yani mesela aşağı indiriyorsunuz, işte aşağıda oluyor vesaire.
Evet, evet.
Bu tamamen e, görenlerin yaptığı bölme işlemi e, şeklinde e, gidiyor süreç. Evet.
Aha.
E, bununla alakalı daha hızlandım mesela şöyle düşündüğüm dediğiniz var mı?
Ee, Bölünebilme kurallarından sadece hani sayı bölünebiliyor mu falan onu görebiliyorum.
Ha, orada ipucu kullanıyorsunuz.
Evet, aynen.
Çok güzel. Mesela kalanı sorarsa mesela biraz sonra on beş için kalanı konuştuğumuzda e, bunlara yer vereceğiz. Güzel. Şimdi üç bin yedi yüz on sekizde e, soldan sağa doğru gidiyoruz. otuz yedinin içerisinde on beş iki kere var. otuz dediniz. yedi, otuz yediden otuz çıkarsa yedi. yedinin yanına e, otuz yedi yani onlar basamağındaki bir geliyor. yetmiş bir. yetmiş birin içerisinde on beş dört kere var dedik. yetmiş birden altmış çıktığında on bir. Birler basamağındaki sekiz soldan sağa doğru yazdığımızı unutmuyoruz. yüz on sekiz. yüz on sekizin içerisinde de on beş yedi kere var. yüz on sekizden de yüz beşi çıkarttığımızda on üç olmuş olur. Şimdi böyle bir bölme işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu bizden istenilen bölme işleminde bölüm iki yüz kırk yedi, kalan da ne olmuş oldu? on üç olmuş oldu.
on üç.
Anlaştık mı?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi diğer bir e, ifadeyi okuyacağım size. yirmi üç bin iki yüz otuz beşi yirmi üçe bölelim. yirmi üç bin iki yüz otuz beşi yirmi üçe bölelim. Evet, nasıl böleceğiz?
yüz on beş mi acaba?
Ne yaptım biliyor musunuz?
Hı.
Ee, yirmi üç kısmı gitti. Orada bir kaldı.
Hı hı.
Öbür yirmi üçten de bir kaldı. beş de aşağıya indi.
beş de aşağı indi, tamam, ama orasına yüz bir mi dediniz? Böl, e, bölüme yüz bir mi dediniz?
Yok, yüz on beş. yüz on beş mi hocam?
Şimdi soldan sağa doğru gidiyoruz, doğru mu?
Ha, bin e, bir dakika, bin on beş olması lazım. Go- Doğru mu?
Evet, harika.
Aynen.
Şimdi ee, isterseniz siz yapın. yirmi üç bin iki yüz otuz beş yirmi üçe nasıl bölüyoruz? Buyurun.
Şimdi e, yirmi üçün içerisinde yirmi üç bir kere var.
Hı hı.
E, yirmi üçten yirmi üç çıkıyor.
Hı hı.
Sıfır kalıyor ve o sıfırı birin yanına koyuyorum. Bir kere var dediğim e, bölümün olduğu yere koyuyorum. Sonra
Hangi noktada koyuyorsunuz? Şimdi oradaki e, yirmi üçten yirmi üçü çıkardınız, kalan sıfır. Değil mi? İşimiz bitti burada.
heh, aynen.
Şimdi yirmi üç bin iki yüz otuz beşte yüzler basamağındaki ikideyiz şu anda, değil mi?
Evet, yüzler basamağındaki ikiye geçtiğimde koydum hocam.
Heh, aynen öyle. Neden? Çünkü ikinin içerisinde yirmi üç yok. Ama oraya bölüm kısmında birin yanına ne koyuyoruz?
Sıfır.
sıfır koyuyoruz. Basamak olarak görülebilmesi için. üçü aşağı indirdik.
Aynen.
yirmi üç oldu soldan sağa. yirmi üçün içerisinde kaç kere var?
Yine burada bir kere var.
Bir kere var. yirmi üçten yirmi üç çıkarsa sıfır.
Yine sıfır kalıyor.
Birler basamağında beş vardı. beş kalan kısmına gelir.
Evet,
Şimdi beşin içerisinde yirmi üç var mı?
geliyor. Hayır.
Yok. Ama benim sayım beş basamaklı bir sayı olduğu için en sonda bir koyduğumun e, basamağın yanına sağ tarafına sıfır koyuyorum. Dolayısıyla bölüm bin on, kalan beş. bin on ile beşi toplarsak ne olacak? bin on beş olacak. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam. Şimdi e, bununla birlikte artık e, burada yirmi üç bin iki yüz otuz beş rakamları ifade ettim. Bu rakamlar yerine harfler koyarak nasıl yaparız? Hani sayı olsa yaparım ama harfler olunca zor oluyor e, diyebilirsiniz.
Hı hı.
Hemen gelsin soru.
Evet.
A B A B ifadesini, yani bölüneni A B'ye böldüğümüzde bölüm ve kalanın toplamı nedir diyeceğiz.
yüz bir mi acaba?
Ne yüz bir?
Bölüm.
Bölüm yüz bir.
yirmi üç.
Kalan ne?
E, Bölüm yüz de kalan bir hocam.
A B A B'yi A B'ye bölüyoruz. Yanlış duymuş olabilirsiniz belki.
Pardon, pardon, pardon. Ee, hayır ya, bir dakika. A B'nin içinde A B bir kere var.
Tamam.
A'nın içinde A B olmadığı için ben birin yanına sıfır koyuyorum bölümün oraya.
Tamam, çok güzel. Sonra B'yi indirdik.
Sonra A B'nin aynen B'yi indirdik ve A B'nin içinde A B bir kere var kısmından dolayı bir daha bir koyduk.
İki.
yüz bir oldu burası.
Tamam. A B'den A B çıkarsa da sıfır oldu değil mi?
Sıfır kalıyor. Aynen.
Evet. Dolayısıyla burada bölüm yüz bir, kalan da sıfır diyoruz.
Sıfır.
Anlaştık mı acaba?
Evet.
Hı. Şimdi burada hani harflerde zorlanıyorum ben diyen arkadaşlarımız olabilir. Buradaki A ve B yerine sıfırdan farklı yazı, e, sıfırdan farklı rakamlar yazarak işlem yapabiliriz. Örneğin A yerine bir, B yerine iki yazarız. bin iki yüz on ikiyi isterseniz on ikiye de böldüğünüzde sonuç aynı olacaktır. Bir şey e, değişmeyecektir. Tamam.
Kesinlikle.
Anlaştık mı acaba?
Evet hocam, anlaştık.
Tamam. Ee, şimdi bu bölme algoritmasında bazı e, ifadelerin eşitliğini söyleyeceğiz. Yani bir e, denklem var, bir eşitlik var. Buna bölme algoritması, bölme eşitliği veya bölme sağlaması denir. Farklı terimler kullanılır. Şimdi bu bölme algoritması nedir? Biz bölünen bir ifadeyi bölene bölü, bölene bölüyoruz. Bölüm ve kalan dört eleman vardı değil mi bölme işleminde?
Evet.
Şimdi bu dört eleman üzerinden hareket edersek bölünen eşittir. Bölen çarpı bölüm artı kalan mıdır?
Aa evet, aynen.
Tekrar edelim. Bölünen eşittir. on ikiyi beşe böldük. Hemen aklımıza bir sayısal değer getirelim.
Evet.
E, on ikiyi beşe böldük. iki kere var, kalan iki. Şimdi on ikiye ulaşmak için ne yaparız diye bir düşünelim. beş kere iki.
Ee, on yaparız ve kalanı üstüne koyarız.
Evet. Üstüne de koyduğumuzda on iki olmuş olur. Buna biz bölme algoritması diyoruz. Çünkü bir eşitlik söz konusu. Bölünen eşittir, bölen çarpı bölüm artı kalan diyoruz. Burada acaba anlaştık mı?
Evet, kesinlikle.
Örneğin A'yı B'ye böldüğümüzde bölüm yedi kalan üçtür. A'nın B türünden değeri nedir diyor. Ya da A'nın B türünden eşiti nedir diyor. A'yı B'ye böldük. Bölüm yedi kalan üç. A'nın B türünden eşiti nedir diyor.
Ee, A'yı B'ye böldüm. B çarpı yedi artı üç.
Çok güzel. B çarpı yedi yedi B artı üç, yedi B artı üç o zaman eşittir A.
Artı üç.
Bu ne demektir? A'nın B türünden eşiti demektir.
Eşit.
Anlaştık mı?
Evet hocam.
Tamam.
Gelelim diğer bir e, sorumuza. Diyor ki toplamları yüz yirmi altı olan iki sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm on kalan beştir. Buna göre küçük sayı kaçtır diyor. A sekiz, B dokuz, C on, D on bir, E on iki.
yüz yirmi altıyı bir dakika beşe ona bölmüş.
E, yüz, toplamları yüz yirmi altı olan iki sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm on kalan beştir.
Hı hı.
Buna göre küçük sayı kaçtır diyor.
E, şıklar neydi hocam?
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tabii şıklardan da e, gidebiliriz.
on ikiyi ben onla çarptım da e, şıklardan arıyorum şu an. E, üzerine beş koyabiliyorum ama o yüz yirmi beş oluyor.
Şıklardan gitmeseydik. Şimdi bölünen e, algoritması, bölme algoritmasında bölüneni nasıl bulduğumuzu bir düşünelim. Toplamları yüz yirmi altı diyor. Ben e, bunlardan birine A diyeyim. A bölünen olsun.
Hı hı.
B de bölen olsun. Güzel. Bölümde on oluyormuş, kalan beş oluyormuş. Biraz önce size A'nın B türünden eşiti demiştim. Bu problemde kullanacağız.
Aynen.
<coughs> Pardon. Toplamları yüz yirmi altı diyor. A ve B bunların toplamları yüz yirmi altıymış. İlk eşitliği ifade ettik. Daha sonra A'yı B'ye böldüğümüzde bölüm on kalan beş ise sorum şu. A'nın B türünden nasıl yazarız? A'yı B türünden nasıl ifade ederiz? Ya da B türünden, çok güzel.
on B artı beş.
Bakın şimdi A artı B eşittir yüz yirmi altı dedim. Doğru mu?
Hı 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 hı.
Evet. Ee, burada denklem çözmeyi de biraz aslında göstermiş olacağız. Harfli ifadeleri de önceki kayıtları dinlerlerse harfli ifadelerde toplama çıkarma yapacağız. Şimdi A artı B eşittir yüz yirmi altıda. A'ya ne demiştiniz? A neye eşitti?
E, on B'ye eşit hocam.
on B artı beşe eşit değil mi?
on beş artı beş. Evet, aynen.
on B artı beş. O zaman sorum şu. A artı B eşittir yüz yirmi altı ifadesinde A'nın yerine on B artı beş yazabilir miyim?
Evet, yazabilirim.
Yazabilirim değil mi? Denklem çözerken özellikle problemlerde de bunu söyleyeceğiz. Tek bir bilinmeyen üzerinden hareket etmek hayat kurtarır. Yani problemi kurtarır. Problemin hayatını kurtarır.
Doğru.
on B artı beş bu A demekti. Sonra artı B eşittir yüz yirmi altı mı?
Aa evet doğru.
Şimdi on B, bir B daha on bir B mi eder?
on bir B eder.
on bir B artı beş eşittir yüz yirmi altı mı?
Evet.
Tamam. Şimdi biz birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem çözerken sevgili bilinmeyeni bulma yolunda şunu yapıyoruz. on, on bir B artı beş eşittir yüz yirmi altı. B'ye ulaşmam için önündeki ilk engel artı beş. Artı beşi sıfırlayabilmem için terazi denge halinde her iki tarafa eksi beş ekliyoruz. Ama bunu pratikte ne diyorlar? Artı beşi hop karşıya attık diyorlar.
Aynen.
Karşıya atınca da eksi beş oluyormuş. Sebebi ne? Çünkü eşitliğin her iki tarafına artı beşi toplama işlemine göre tersine eklersek artı beş sıfır olur. B'ye giden yolda engeller kalkmış olur. on B artı beş eksi beş, on bir B özür dilerim. on bir B artı beş eksi beş eşittir yüz yirmi altı eksi beş. Burası anlaşıldı mı? Neden? Hop hop diye yüz yirmi altının e, eksi, yanına eksi beş düştü.
Evet. Tabii. Aha.
on bir B eşittir yüz yirmi bir mi?
Evet.
Tamam.
Onu da on bire böleceksiniz değil mi?
B'yi bulmak için tabii ki hay hay böldüğümüzde de B ne olacak?
on bir mi?
on bir. B on birmiş. Benden küçük sayı istiyordu. Bölendir küçük sayı on bir. yüz yirmi altıdan da on biri çıkartırsak efendim yüz on beşte bölünen olmuş oluyor.
Evet.
Burada anlaşılmayan bir şey var mı?
Hayır. <laughs> Ee, bu eşitliği kurmakta her şey bitiyor aslında. O terazi nerede?
Evet. Yani bu eşitlik ve hani ben şöyle de çözebilirsem farklı çözüm yolları vardır. Ee, burada ben A ve B iki tane kullandım başlangıçta. Sonra teke indirdim. A'yı B türünden yazdım. Tek bir bilinmeyen oldu.
Hı hı.
Hocam ben başlangıçta tek bir bilinmeyen üzerinden gidebilirim de diyebilirsiniz. Nasıl yani? Diyelim ki benden, benden küçük sayı istiyor değil mi? Küçük sayı x olsun.
Hı hı.
İkinci yolunu çözüyorum. Küçük sayı x olsun. Büyük sayı ne olur?
Hı hı.
Toplamları yüz yirmi altı ise, küçük sayı x ise, büyük sayıyı bulmak için toplamları yüz yirmi altı olan ifadede küçük sayı x ise büyüğü nasıl buluruz?
Ee, yüz yirmi altı eksi x.
Çok güzel, çok güzel. yüz yirmi altı eksi x dediğimiz olan o büyük sayı dediğimiz bölünen demek, doğru mu?
Aynen.
Heh. O zaman şimdi yüz yirmi altı eksi x bölünen x bölüm, doğru mu? Pardon, bölen, çok özür diliyorum, bölen.
Evet. iki bölen.
Ee, bölüm on, kalan beş. Şimdi bu eşitliği kurmaya çalışalım. yüz yirmi altı eksi x değil mi? Eşittir.
Evet.
on çarpı x, doğru mu?
on x.
Bölen çarpı bölüm artı beş. Böyle de çözebilir miyiz efendim?
Aa evet.
Her iki yoldan da çözebilirsiniz. yüz yirmi altı eksi x eşittir on x artı beş. Birinci dereceden bir bilinmeyenle denklem söz konusu. Şimdi burada yapacağımız şey bilinmeyenler bir tarafta, bilinenler bir tarafta.
Evet.
Eksi x, karşı tarafa neden artı x gittiğini biraz önceki e, dengeyi sağlamak için her iki tarafa aynı anda toplama işlemine göre tersini eklediğimizden geliyor.
Aynen.
Eksi x, on x'in yanına artı x olarak. E, bunu yaparken de söylemişimdir mutlaka. E, konuşma dilinde soldan sağa, e, değil mi? Ta, Braille tararken de soldan sağa tarıyoruz.
Haha, aynen.
Şimdi Braille tarama gibi, bir Braille okuma gibi düşünelim. yüz yirmi altı eksi x eşittir on x artı beş. Soldan sağa okurken e, eksi x'i sağ tarafa on x'in yanına artı x olarak artı beş dediğimiz sağdaki de sola eksi beş olarak geçecek.
on bir x olur. Eksi beş.
O zaman yüz yirmi bir eşittir on bir x.
on bir x.
Efendim on bire bölersek de x eşittir on bir olmuş oluyor.
Evet ya.
Burada dikkat ederseniz istenilene x dedik. Bizden istenilen ne deniliyorsa x, istenilene x derseniz doğrudan x'i bulmuş olursunuz zaten.
Hı hı. Hı.
Tamam. Anlaştık mı acaba?
Evet hocam. Evet, ben not aldım direkt.
Süper, süper, süper. Şimdi gelelim ikinci özelliğimize.
Hocam sesiniz gitti.
Amanın, amanın. Şimdi geliyor mu?
<laughs> Şu an geliyor, evet.
Bölme işleminde dört elemanla biz bölünen ne, bölünen eşittir dediğimiz bir bölme eşitliği gösterdik. Onun dışında bu bölme işleminin elemanlarından bölen ile kalan arasında bir ilişki var. Aslında bunu söylemesem de bilebiliriz. Şunu soralım o zaman. Kalan bölenden büyük mü olmalı, küçük mü olmalı? Neden?
Hı, kalan bölenden küçük olmalı.
Evet, kalanın kalan olabilmesi için bölenden küçük olmalı. Eğer büyük olsaydı bölmeye devam ederdik. Dolayısıyla kalan olmazdı.
Hı.
Doğru mudur?
Evet.
Tamam.
Hı.
Dolayısıyla bölme işleminde kalan sayı bölenden küçük bir doğal sayıdır diyeceğiz. Anlaştık mı acaba?
Evet.
Ve bununla birlikte buradaki kalan minimum hangi değeri alabilir dediğimizde de ne olabilir?
Ee,
Sıfır olabilir değil mi?
tabii.
Bölen, e, kalan bölenden küçük bir doğal sayıdır dedik. Dolayısıyla kalanın kalan olabilmesi için bölenden küçük olacak ama sıfır olursa bu ne demektir? Kalansız bölünüyordur. Tam olarak bölünüyordur.
Hı hı.
E, bu tür e, terimleri de duyabiliriz. Anlaştık mı?
Evet.
Tamam, güzel. Şimdi bu buna dair de çok fazla soru vardır. Şimdi onları çözmeye çalışacağız. X, Y pozitif tam sayılardır. X yediye bölündüğünde bölüm dört kalan y'dir. Bu bölme işlemine göre X en çok kaçtır?
Ee, X'i yediye bölüyor muyum? Ha, en çok altıdır yahu.
X'i altıdır derken Y en çok altıdır demek istiyorsunuz kalan, değil mi?
Y. Evet evet.
Ha.
<laughs> Aynen.
Ee, kalan altı biz e, bölüneni nasıl buluyorduk X'i? Bölen çarpı bölüm artı kalan diyorduk, değil mi?
Hı hı.
Güzel. Dolayısıyla yedi kere dört
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. yirmi sekiz altı daha
Aa, otuz dört.
otuz dört. Dolayısıyla X en çok kaç oluyormuş?
otuz dörtmüş.
otuz dört. Anlaştık mı?
Evet. Ama bize Y'yi Y'yi mi sormuştu burada?
Tamam.
Ben direkt kalan Y.
X en çok X, X en çok.
Ha, X çaktı.
Hı, en çok çaktır.
Tamam.
Evet, çaktık. Elimle çakıyorum.
Ay pardon, çaktır.
Tabii o böyle bazen kayabiliyor. Çok e, normal.
<laughs> Aynen, aynen. Ben de direkt ha kalan en çok altıdır ya falan diye şey yaptım. Tamam, pardon.
Hiç problem yok. Şimdi gelelim diğer soruya.
Sazanlık.
O, o, o bana ait lütfen. Şimdi A ve B pozitif tam sayılardır. A, B üzeri ikiye bölündüğünde bölüm üç kalan on ikidir. Bu bölme işlemine göre A en az kaçtır?
B üzeri iki. Ha, B kareymiş yani.
Ha.
A B kareye bölünüyor.
Ha, bölüm üç kalan on iki diyor ki A en az kaçtır diyor.
O zaman A eşittir e, üç B kare artı kalan kaçtı hocam?
Şöyle konuşalım. Tabii ki o üç B kare artı on iki diyeceksiniz. Ee, burada şu soruyu sormak istiyorum.
Ha?
A'nın en az olabilmesi için B kare ile üçü çarpıp on iki eklediğimizden dolayı buradaki B karenin küçük olmasını isteriz. Doğru mu?
Evet. Evet.
B karenin, B karenin on iki ile kalanla ilişkisi neydi?
E, B kare kalandan büyük olması lazım.
Tamam. Şimdi on ikiden büyük olacak şekilde ama unutmayın ki A'da en az. B'ye ne verebilirsiniz?
yedi verebilirim.
B'ye yedi verirseniz yedinin karesi kırk dokuz olur.
Ay pardon, ben niye iki ile çarptım? Bir dakika.
on ikiden büyük olacak şekilde B'nin yerine yazabileceğiniz en küçük sayı.
Hmm, dört verebilirim.
Tabii ki üç veremeyiz, küçük kalır.
Aynen.
Dolayısıyla dört vermiş oluyoruz. E, dördün karesi on altı, on ikiden büyük oldu. on altı çarpı üç artı on iki mi diyeceğiz?
Evet, aynen.
Tamam, güzel. on altı çarpı üç nedir?
altmış dört mü hocam? Bir dakika. Hayır. E, kırk sekiz.
kırk sekiz. Ee, kırk sekiz artı on iki.
Artı o da altmış.
Evet, çok güzel. Anlaştık mı acaba?
Evet, anlaştık.
Tamam. Şimdi bu tür sorularda hani karşımıza gelebilir diye de bu tür problemleri e, çözdük. Şimdi ikinci oturuma geçeceğim. İkinci oturuma geçmeden son bir soruyla daha size karşılaştırmak istiyorum. İkinci oturumda bölünebilme kuralları hemen söyleyeceğiz. A, B ve C doğal sayılardır. A'nın B'ye bölümünde bölüm dört kalan üçtür. B'nin C'ye bölümünde bölüm iki kalan beştir. Okuduğum bölme işlemlerine göre A en az kaçtır?
Ben yine burada bu eşitliği kurmam gerekiyor, değil mi?
Evet, ama öncelikle bir düşünüyoruz değil mi? Bizim için e, ba- e, bazı yani bir eşitliği biliyoruz ama bu eşitliği yazdıktan sonra da tekrar düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ama önce düşünelim. A B'ye bölünmüş, bölüm dört kalan üç. A B'ye bağlı, doğru mu?
Evet.
Tamam.
Yani B türünden dört B artı üç.
A dört B. Hı, tamam, güzel. B kime bağlı?
B de C'ye bağlı.
E, dolayısıyla benim B'ye ulaşabilmem için önce C'ye ulaşmam gerekiyor. Doğru mudur?
Ay evet, tabii ki.
Tamam. Şimdi B e, bölme işlemine odaklanalım o zaman. B C'ye bölündüğünde bölüm iki kalan beş. Sorum şu. A'yı en az yapmak istiyoruz. Dolayısıyla B'yi en az yaparız. B en az olabilmesi için C'nin en az olması gerekiyor. Doğru mu?
Evet.
Tamam. E, bu durumda, bu durumda B C'ye bölündüğünde bölüm iki kalan beş ise C en az nedir?
Ee, bölüm iki kalan beş ise yedi, yedi ya.
Bölenle kalan arasındaki ilişki neydi?
Aa pardon. Ee, bölen daha büyük olacak da. Mesela altı olsun diyelim ki. Ay hayır, altı olamaz.
beşten büyük olacağı için altı olur değil mi?
Evet evet. Aynen.
Niye olamaz demiştiniz? Buyurun.
Yok şey e, düşünüyorum da beşten büyük bir, yani bir büyük olsa Hmm, ama hocam bölüm iki olacak ya.
Heh. O zaman e, bölüm iki, bölümle bölenin arasındaki bir ilişkiden bahsetmiyoruz. Biz nereden bahsediyoruz? Bölen ile kalan arasında bir ilişki var, doğru mu?
Kalan. Aynen.
Tamam.
Aynen.
Şimdi kalan beş, e, bölen de C. Dolayısıyla C'nin beşten büyük olacak şekilde alabileceği en küçük değer altıdır.
altı olmalı.
Şimdi altı kere iki artı beş diyeceğiz.
Evet.
B ne olur o zaman?
Ha. on yedi.
on yedi. Şimdi gidiyoruz diğer ifadede yerine yazıyoruz. A'yı B'ye böldük. Bölüm dört kalan üç. A'yı ne bulmuştuk?
Ee, A'yı dört B artı üç bulmuştuk.
Evet. on yedi. O zaman B'nin yerine on yedi yazarsak on yedi çarpı dört artı üç mü diyeceğiz?
Evet.
O da ne olur?
Am, bir dakika. yetmiş beş mi oluyor hocam? Aa,
on yedi ile dördü çarparsak on beş ile çarpın isterseniz. on beş kere dört altmış.
tabii tabii. altmış
E, iki eksikti. iki tane dört eksik aldık. iki kere dört
sekiz.
sekiz. altmış sekiz daha altmış sekiz.
altmış sekiz.
altmış sekize üç eklersek yetmiş bir.
yetmiş bir. Evet.
Tamam mıdır?
Evet hocam.
Süper. Şimdi ikinci oturuma geçelim. İkinci oturumda da bölünebilme kurallarından bahsedeceğiz.